Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Depremzedelere güncel yardımlar. Deprem yardımı parası ne kadar? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Şimdi detaylarına geçelim. Depremzedelere yapılan yardımlar her geçen gün artış gösteriyor. Güncel yardımlar şu şekilde. Depremde yakınını kaybeden ailelere, acil ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için 100.000 TL destek ödemesi verilecek. Deprem bölgesinde barınmak istemeyip, kendi aracı ile şehir dışına çıkacak vatandaşlara yakıt desteği verilecek. Deprem bölgesinde yer alan işletmelere yönelik kefaletli ilave kredi kaynakları hazırlandı. Deprem bölgesindeki illerde vergi düzenlemesi yapıldı ve 638 bin mükellefin bu yardımdan faydalanması sağlandı. Deprem bölgesinde yer alan 2,2 milyon çiftçiye destek ödemesi öne alındı. Daha pek çok yardım yapılması bekleniyor. Güncel yardımlar eklendikçe içeriğimizden takip edebilirsiniz. Kira ve taşınma için yardım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, deprem yaşanan illeri ziyaretleri kapsamında Adıyaman'da açıklamalar yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yapılan tüm çalışmalar için ilk olarak 100 milyar liralık bir kaynak tahsis planı yaptık. AFAD acil yardım ödeneğinden, oturmuş olduğu binalar yıkılmış, ağır ya da orta hasat görmüş vatandaşlarımız için hane başına 15.000 lira taşınma yardımı yapmaya başladığımızın haberini verebilirim. Ayrıca yine bu evlerdeki vatandaşlarımızdan konteyner kentler haricinde barınacaklara ev sahibi olan kişiler için aylık 5.000 lira, kiracı olanlar için aylık 2.000 lira kira yardımı sağlayacağız, açıklamasını yaptı. 10.000 TL deprem parası nasıl alınır? 10.000 lira yardım parası depremde zarar görmüş olduğu tespit edilen ailelerin hesabına en kısa süre içinde yatırılmış olacak. Bu doğrultuda vatandaşlarımızın herhangi bir başvuru yapmasına gerek kalmayacağını da ifade edebiliriz. Depremzedelere 10.000 TL yardım ödemeleri başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu açıklamada, bir sene içerisinde inşallah bu hasarlı ve yıkılmış olan binaları elimizdeki yeni ve tip olan projelerle yeniden inşa edecek, yeniden sahiplerine teslimatını yapacağız. 10.000 lira vatandaşlarımıza yardım parası vereceğiz. Çadırlarda yaşamak istemeyen vatandaşlarımıza kira bedelini ödemek şartıyla konutlara geçmelerini sağlamlarına yardım edeceğiz. İster Adıyaman'da ister depremde zarar gören başka illerde bir yıl benim vatandaşlarım kalabilir İfadelerini kullandı. Çadırlarda yaşamak istemeyen vatandaşlara bir yıl boyunca kira desteği ödemesi yapılacak. 10.000 lira deprem yardım parası nasıl alınır? Başvurular nasıl yapılır?
Ödemeler için devletten başvuru şartı aranmamakta olup, destek ödemelerinin Ziraat Bankası'nda hesabı bulunan vatandaşların doğrudan hesabına, hesabı bulunmayanların ise TC kimlik numaralarına yapılacağı kaydedildi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.